Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me Roblox'ta Roblox Adopt Me bölümüne girdim. Ve yeni güncelleme gelecek. Çok güzel bir güncelleme. 2 gün sonra gelecek. 750 dolara bir tane yumurta alacağım arkadaşlar. Çünkü o yumurtalar 2 gün sonra gidiyor. O yüzden hemen bir tane almam lazım 750 dolara. Aa, bu serverde tek birkaç... Oo, server büyükmüş. Yanlış görmüş. Arkadaşlar hemen ben teleportlanacağım. Şu kedimi açacağım. Heh, şu kedimle birlikte ışınlanayım. Arkadaşlar bakın sizinle konuşurken bir tane dans yapayım. Arkadaşlar yeni güncelleme 2 gün sonra gelecekmiş. Ve o yeni yumurtalar gidecek. Yeni yumurta gelecek. Yeni bir yumurta. Onun içinden de petler geliyor. Petlerle ne yapıldığını bilmiyorum. Ama Robux'lu şeyler yapılabiliyor. Durun ben danstan durayım mı? Dans dur. Durdu. Arkadaşlar bakın şu anda peti Ride'ını istiyorum. Ride 150 Robux. Üstüne binmek. Bir de Fly'ı var onun. Fly var. O da 200 300 Robux. Yani çok pahalılar. Şimdi bunu atalım. Şimdi petler var. Bakın arkadaşlar şu penguen Robux'lu bir şey. Onu ben az önce bedavaya aldım. Şey verdim ama karavan verdim. İlk bende şey vardı. Bir tane uçan kaykay vardı. Onu trene verdim. Trenle de karavan aldım. Karavanla da şey aldım. Adını unuttum arkadaşlar. 2 gün sonra şunlar gidecek. Şu önümde durdum. Yumurtalar gidecek. Onların yerine yeni yumurtalar gelecek. Ama ne çıkacak içinden? Arkadaşlar bakın şu ana kadar ben şu kadar pet çıkartmışım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bir işim çıktı. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Şu anda gördüğünüz üzere tek en değerli petim şu penguen Robux'lu olan. Daha bir sürü hayvan var. Albino. Şu gördüğünüz maymun oyun çok donuyor. Ben tabletime bir tane alsak alacağım artık. Bakın arkadaşlar şu anda tam önünde duruyorum. Önünde durdum, kafamın önünde olan ki albino, yani beyaz bir şey. Burada da altın hayvanlar var ama en değerlisi şu. Şu siyah ejderha bakın. Kafamı getireyim mi? Ama bakın şu anda orada. Onu yapmak için o kadar uğraşılıyor ki. Şu pet şundan bir 50-60 tane açıyorlar. Tanesi de 1450 dolarmış. Çok pahalı.
Bu da 600 dolarlık. Şu anda ona param yetiyor ama ben ondan almayacağım. Bir de şundan var 350 dolarlık. Ben bundan bir kere açmıştım. İçinden tavşan çıktı. Şimdi arkadaşlar ne gelecek söyleyeyim. 6 tane yeni hayvan gelecek. Dinozorlar da geliyor. Yani T-Rex geliyor. Adominus sunucusuna girdim baktım. T-Rex geliyor. Dodo geliyor. Dodo aynı bir tane eski çağda yaşayan bir tane hayvandı. Şu anda çoğu hayvan gitmiş. Ama çoğu gitmiş. Şu anda şey yok. Şunlardan yok. Şu siyah ejderhadan. Hiç kimse de yok. Var ama artık satın alınmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar T-Rex geliyor. Uçan dinozorlar gelecek. Ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar video beğenip like atıp yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlar bunun serisini yapayım mı bu Adopt Me'nin? Yapayım ders yapamam arkadaşlar ya. Sonra işim oluyor. Ben bu oyunu pek fazla açamıyorum. İşim çıkıyor bazenleri. Ben zannettim ki benim kedimi almışlar. Arkadaşlar bu arada birkaç hafta önce miydi? Şey vardı. Dolandırıcılar vardı arkadaşlar. Ondan dolayı ben girmemiştim hiç. Korkuyorum da. Belki eşyalarım çalınır diye. Ondan dolayı kaçtım. Hiç girmiyorum oyuna. Oh tamamdır, çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de yeni öğrendim bu hileyi. Çok güzel bir hileymiş. Bu alan dışında istediğiniz gibi oyun oynayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar şu anda ben oynayabiliyorum. Herkes alt katta kalmış. Bu oyuncağın şey var böyle, seni nereye atıyorsun ipini, o da seni öyle götürüyor. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Video duruyor mu? Kendinize iyi bakın. Bye bye.